Evet dostlar, ROYALMAN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. ligde maçlar atacağız. Öncelikle destemi göstereyim. 2-6'lık domuz binici destesi. Normalde 2-6 domuz binici destesiydi. Ben de şu oduncu evrimini aldım. Çok hoşuma gitti. Son yıl aylarda, sezonlarda çıkmış en güzel evrimlerden biri. Dart Goblin ile birlikte. Dedim onu almışken desteğe entegre edeyim. Birazcık yavaş dönüyor. Ama yine de ben desteği başarılı buldum. Aslında ben bunu daha önce çekmiştim. Ama mikrofon açık olmadığı için kayıt olmamış. Şöyle göstereyim. 3 maç kazandım. Bir tane Barzo'ya denk geldim. PK evrimi ve Mega Şövalye evrimi kullanıyor. Onları yendim. Hadi bakalım şimdi yeni bir maça başlayalım. Evet. Brezilyalı birisi geldi. Brunover. Biz de şöyle iskeletleri bölelim. Madem hem evrimi dönsün. Şu tarafa da Tomruğu sallayayım ki 10 iksirde boşuna beklemeyelim. Bu ne lan burada? Ya benim anlamadığım bir şey var. Benim anlamadığım bir şey var. Ya bunlar bu liglerde bunları oynayarak nasıl kalıyor ya? Şuna bak ya, adam kulüp oynuyor. Goblin kulübesi oynuyor ya. Bari şu alev topunu zıbıttırayım çıkmadan. Al işte goblin makinesi. Bu arada ben bunu savunamıyorum ya. Enteresan bir alet. Sıkıntı. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Ana. Vurma la. Kahpe vurma. Var ya şöyle yapsam peki. Şöyle yapsam. Lan öldürme lan. İyi, onu öldürecek. Öldürürsün değil mi? İyi. Oduncu evrimi işte böyle defansta da bazen çok işe yarıyor. O yüzden hani destede olsun istedim. Bir de herkes oduncu evrimi kullanıyor yani. Bir de 3 iksir ya sonuçta. Hani kullanmaktan zarar gelmez. Şöyle iskeletleri hücumda kullanayım dedim. Bilmiyorum. İyi, 3 iksir kullandırdım 1 iksire. Kar kardır. Şöyle tomruğu zıbıttırıvereyim. Şu şuradan alıyordur değil mi bunu? Alır. Çıkmadan ah be. Olsun olsun. Geriye niye gitti lan? Kahpe. Lan var ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. Bunu odaklayacağız. Sonra da şunla almaya çalışacağız. Ya çok iyi vuruyor ya. Hadi oğlum. Sıra bizde. Hadi. Ya şöyle tersten yürü ya. Bunu beklersek var ya 50 tane kart atacak bize bu.
Tamam. Tamam. Tamam, hoş. Ben de yalnız oynamayı düşünüyorum, haberin olsun. Sen hep atak yapacaksın, biz bekleyeceğiz mi sandın? Şöyle atsam ne olur? Ne olur? Güzel. Şöyle tersten atayım. İyi. Sen bilirsin, oradan oyna. <clears throat> Çok iyisin sen. Mükemmelsin sen. Evet. Hadi aslan. Hadi oğlum. Çok iyi. Hadi be oğlum be. Ya şu zımbırtı ne iş çıkardı başıma ya. Var ya. Çok iyi. Sen bilirsin. Biz en iyisi domuz binicisini atalım. Burada sıkıntı yaşıyor. Ah be. Aldık mı? Aldık abi. Hıyarto. Anca köprüden Goblin var. Çok iyi oynadık. Çok iyi. İyi oyunda, ağlama lan. Ağlama. Evet. Gördüğünüz gibi deste bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Bakalım ne gelmiş? Zımbırtı gelmiş. 15. Buradan 40, buradan 55. Fena değil. Altın da kasıyoruz. Altın çok önemli. Yani şu Royal Pass'i bir evrim bir de altın için alıyorum aslında. Yoksa altın biriktirmek çok zor. Bu şeyde. Bir de 3 yıldızlı kutular oluyor. Hani Elit Joker kart verirse diye. Ki verdi zaten. 50.000 Elit Joker kart verdi. O yüzden iyi oldu bayağı. 2 tane kartı maxlayacağım. Siz olsanız neyi maxlardınız? Bana şöyle bir söyleyebilirsiniz. Mega Şövalye max zaten. Daha doğrusu max değil, pardon. Elit kartı hangisine basardınız? Şunu mesela şu an bile PK'yı 14 seviye yapıp maxlayabiliyorum. Ama bilemedim. Balon olabilir. Cadı bir ara kullanıyordum. Şimdi pek kullanasım gelmiyor. Şu elektro ejderha da olabilir aslında ama bilemedim. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bir yazın bakalım. Evet dostlar, hemen ikinci maçımıza geçelim. Kim geldi? Pink Zack geldi. Şöyle bir bakalım. Prenses kullanıyor. Aha, benim başımın belası. En sevmediğim kartlardan bir diğeri. Elektro ejderha inşallah evrimli değildir. Bu seviyelerde pek evrimli olmuyor ama inşallah. Ana bu ne ya? Bu adam neyine güveniyor böyle? Arkadan 5-5 10 iksirle çıkmadı da. Ne bu yani sendeki özgüven sadece? Hı? 10 iksir basıyorsun. Ha? Tamam. Şöyle.
Öyle o kuleyi alırım ama söyleyeyim sana. Teşekkürler. 5 iksiri bir yerden, 5 iksiri bir yerden atıyor. Ondan sonra da savunacağım diye bekliyor. Bu özgüvenle. Yalnız bu adam var ya 2x'te 3x'te bizi bir yakalarsa. Daha doğrusu 2x'te. Bizi bir yakalarsa bittik. Şöyle. Aha işte biliyordum ya. Biliyordum böyle lanet bir adam olduğunu. Şöyle çekebilir miyim? Şöyle birazcık kuleye almasın diye çırpınıyorum arkadaşlar. Vuruyor mu? Vurmadı be. Vurmadı be. Çok iyi oldu. Çok. Çok önemliydi. Şimdi şu zımbırtıyı bundan sonra bununla savunamayacağım demek ki. Vurmasına izin versem mi? Yok. Şu hayalet olup orada şeyi de keser. Şövalyeyi de keser. Kesmese bile az bir şey bırakır. Canım. İyi oldu. Oduncu evrimi defansta da iş yapıyor arkadaşlar. Şimdi beni büyük yükten kurtardı. 2-3 iksir harcayacaktım. Bir de dönüp vursaydım be. Bunu da kullanamıyorum. Neyi kullanacağım ben? Atak yapsam mı ya? Yapayım bari, atak yapayım. Yoksa adam gelecek. Şimdi iksir biriktiriyor. Ne yapıyorsun la? Ha. Buraya atacak büyük ihtimalle o kadar kart attığına göre. Şöyle gel bakayım, sen oradan atılır mı lan o eşek? Ama orası kör nokta mıydı ya? Bir tane daha döndürdüm. Bir tane daha döndürdüm. Çok iyi oğlum. Çok iyi, sen busun. Sen mükemmel oynuyorsun bu oyunu ya. Mükemmelsin. İyi oldu bu. Ümitleri kırılmıştır diye düşünüyorum. Şöyle gel. Şöyle eyvah. Döndü mü? Döndü mü? Şunu atmak zorundayım. Şöyle. Alamazsın artık. Yok. Geçti onu. Geç o kenara. Ana. Lan. Lan alıyordu lan eşek. Oğlum dondurmayı unutmuşum la. Bunlar da dondurma da oluyordu ya. Adam çok iyi yedirdi ama var ya. Çok iyi yedirdi. Helal olsun. Bir 3-5 saniye daha olsaydı. Haşamat oluyorduk, haşamat.
Bugünlük beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.